Merhaba arkadaşlar, Kasa Modifiyem sayfasından herkese saygılar, sevgiler. Yepyeni bir model ile karşınızdayım. Kulaklık tutucu modellerinde çok farklı tasarımlar isteyenler oldu. Özellikle bu tarz bir modeli çok sormuştunuz ama elimde herhangi bir proje yoktu ama araya sıkıştıraraktan bu şekilde bir model ortaya çıkardım. Çok güzel bir özelliği var. Birinci yapmış olduğum, yani artık birinci nesil yapmış olduğum kulaklık tutucudan daha farklı bir özelliği var. Artık buna da ikinci nesil diyelim. Biliyorsunuz Instagram sayfamda yapmış olduğum bütün kasa modifiye işlerini orada paylaşıyorum. Daha çok Instagram ağırlıklı sosyal medyayı kullanıyorum arkadaşlar. Öncelikle ürünün incelemesini yapmadan önce bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu tarz ürünler kişiye özel olduğu için elimde maalesef stok yok arkadaşlar. Bunu özellikle soruyorsunuz elinizde var mı diye. Maalesef sadece sizlerden gelen talep üzerine yapıyorum. Gelin arkadaşlar şimdi hep birlikte yeni nesil, ikinci nesil diyeyim artık, kulaklık tutucunun özelliklerine bir göz atalım. Arkadaşlar kulaklık tutucumuzun ölçüsü on bir santime on bir santim olup toplam yüksekliği ise yirmi altı buçuk santim. En önemli özelliğinden bahsetmeden önce ben numune örneği adreslenebilir ledli yaptım arkadaşlar. E, İsteyen olsa normal standart ledli de yapılabilir. Gelelim şimdi kısa bir şekilde kutu içeriğinden hem bahsetmiş olayım hem de en önemli özelliğini size göstereyim. Arkadaşlar bu ürünü şu şekilde e, kısa bir şekilde göstereyim. Şöyle çıkartılabilir bir şekilde yapmayı düşünüyorum. Çıkarttıktan sonra işte en önemli özellik şu. Buradaki plaka e, kişiselleştirilebilir olacak arkadaşlar. Arkadaşlar yani sizden gelen sipariş üzerine e, bu kısımdaki e, yazı, logo, nickname neyse istediğiniz gibi e, özelleştirilebilir olacak. Örneğin Logitech marka bir kulaklığınız var. Bu kulaklığınızı sattınız. İlerleyen zamanlarda örneğin e, Asus ya da işte e, Corsair marka bir tutucu aldınız. Sadece tek yapmanız gereken üstteki plakayı değiştirmek. Sonrasında ise e, bir yapıştırıcı yardımıyla da olur veyahut da bir silikon yardımıyla tutucunun kendisini buraya sabitlemek. Güzel bir şekilde e, elimden geldiğince e, bu ürünü hala geliştirmek istiyorum arkadaşlar. Hala geliştirme aşamasında olan bir ürün diyebiliriz. E, eğer sizden gelen bir öneri veyahut da bir istek var ise olumlu olumsuz yorumlarınızı lütfen Instagram sayfamdan veyahut da YouTube kanalımdan bana iletebilirsiniz. Elimden geldiğince sizlerin de önerisini tabii ki de dikkate alırım arkadaşlar. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Şöyle kısa bir şekilde Bahsetmek istediğim bir ürün var. Bu dört pin normalde standart R G B kablosu arkadaşlar. Biz bu R G B kabloyu adreslenebilir kablolarda kullanmak için içindeki bir tane pinini iptal ediyoruz. Sakın bunu dört pin diye on iki ve R G B kısmına takmayın arkadaşlar. Değilse L E D'leri patlatırsınız. Aslında bu dört pinlik bir R G B kablosu olsa da içindeki adreslenebilir L E D olduğundan dolayı, yani pinin bir tanesini içinden iptal ettiğimizden dolayı artık bu beş ve üç pin olarak kullanıma hazır oluyor. E, maalesef Türkiye'de bu kablonun adreslenebilir versiyonunu bulamadım ama elimden geldiğince e, sizlere bu şekilde çözüm üretmeye çalıştım. Kablo uzunluğu elli santim arkadaşlar. Ekstra bir metrelik uzatma kablosu da kutu içeriğiyle birlikte sizlere sunulacaktır. E, ilerleyen zamanlarda tabii satışa sunacağım ama şu an için e, sadece geliştirme aşamasında ve sizlerden gelen talepleri de değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bu şöyle tak çıkar yerine e, sürgülü de olabilir arkadaşlar. Henüz e, onunla ilgili bir çalışma yapmadım ama yani şunu şuradaki standı tamamen sökmeden şu şekilde sürgülü bir e, raylı sürgülü bir sistemde yapmak içimden geçti aslında. Hani şu kısmı iptal edeceğim. Şu kısmı keseceğim arkadaşlar. Sürgülü bir şekilde bu buraya oturtmuş, yani oturmuş olacak. Dediğim gibi e, henüz tamamen e, bitmiş bir ürün olmasa da en azından kısa bir şekilde tanıtımını yapayım istedim. Ve en güzel yanı da ilerleyen zamanlarda kulaklığınızı satarsınız veyahut da farklı bir modele geçerseniz kişiselleştirilebilir ürünleri şu şekilde birden fazla ürün de satın alabilirsiniz. İstediğiniz gibi tak çıkar yöntemiyle, yani bazen oluyor, hani bende de oluyor, sıkılıyorum üründen, haliyle e, tamamen yepyeni bir komple kulaklık tutucu almaktansa sadece üst plakayı değiştirmek yeterli olacaktır. Buraya daha çok e, daha hoş gözüksün diye daha büyük tek logo yapmak benim için aslında daha mantıklı. Ama çok kısa veyahut da bir nickname olur, yazı olur, bunlar da yapılabilir. Hemen hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu ürünü dikkat ettiyseniz taktığımız zaman kenarlarından da bütün adreslenebilir L E D'ler yansıtmakta. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.